Hepsi bir cemaat mensubu AK Partililer yani hepsi. Ya Bülent Arınç da Fethullah Hoca'ya yakın bir insan. Efendim, yani kimi Nakşibendi, kimi Kadiri, kimi ilim yayma cemiyeti üyesi falan. Yani normal bunlar oturup geneline Allah vermesi öyle çok anormal bir şey olur. Yani o zaman dünya kendi kendini yiyor anlamına gelir. O da fitne olur. Fitne katilden beter. Öyle şey olmaz. Ya özetle Tayyip Hocam kendi haline bıraksan hiçbir şey olmaz. Suçlu da varsa yakalansın, hapse konsun. Ee, bir de nereden bilsin ya, mesela haber olmuyorsa toplantı oluyor. Adamlar gidip burada kamerayla çekiyor falan, bilmiyor yani. Biraz güvene dayalı bir sistem var Tayyip Hocam'ın gördüğüm kadarıyla. Özgürlükten yana, yani Türkiye'de ben özgürlüklerin kısıtlandığı bir yer göremiyorum. Eğer varsa söylesinler. Yani oluyor da bizim haberimiz olmuyor, bilmiyorum yani. Varsa söylesinler, yazsınlar ya. Yani söz yaz, o anda çıkaracağım, söyleyeceğim. Özgür, onun da özgür olması lazım. Değil mi yani? Bir insana nasıl özgür? Başbakan da özgür olacak. Bırakın çalışsın. Hakikaten çalışkan ya. Bırakın çalışsın. Yani niye kuruş uğraşıyorsunuz yani? Kolay değildir ya. Hakikaten insan yani oradan oraya gidiyor, oradan oraya gidiyor. Bak şimdi yine bir yerdedir.
Evet. Şimdi seçime kadar sürekli dolaşacak mı?
Ya uçaktan iniyor, oraya gidiyor, oradan iniyor, oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya. Maşallah yani.
Hocam on yılda yaptıkları faaliyetleri kitap haline getirmişler. Yaklaşık iki bin sayfa.
Ya kardeşim bir de <laughs> sürekli uçuyor.
Evet.
Oradan oraya, oradan oraya. Hiç, hiç ayağı yere değmiyor yani.
Maşallah.